Uyan Pibi, haydi uyan artık. Kalk ve fırla şimdi yataktan. Yeni bir gün, her şey olabilir. Seni arkadaşlar bekliyor. PİBİ Ayıcık ve arkadaşları Gizemli Mili'de. Bir gün PİBİ Ayıcık mıknatısı ile oynuyordu.
Bu lastiğe yapışmıyor. Tahtaya da yapışmıyor. Ama bu çelik arabaya yapışıyor. Gerçekten yapışıyor. Ah. Ah.
O sırada gelen tavşan Roscoe'ydu.
Merhaba Phoebe. Panayır şehre geldi. Gitmek ister misin?
Tabii ki.
Panayır'da Bob sürekli ödüller kazanıyordu.
Kazandım.
Merhaba Bob.
Güzel bir şeker.
Evet, bu oyunları hep kazanırım.
Şimdi ne yapalım?
Haydi dönme dolabı binelim.
Of, başım döner. Oo.
Falcıya gitmeye ne dersiniz?
Aa, tamam.
İçeride çok esrarengiz bir hanım vardı.
Girin. Ben Gizemli Mil.
Peki Gizemli Mil, benim geleceğimde neler var?
Öncelikle bana bir sürü muz getirmeniz gerekirdi.
Hay Allah, biz hiç getirmedik.
Önemli değil, bu da işimi görür.
Hey!
Senin için büyük bir zafer görüyorum P B.
Benim adımı nereden bildi?
Ya benim?
Bir oyunda kaybedeceksin.
Sorun değil, ben hep kazanırım.
Senin için ufaklık, her yerde pembe bir bulut görüyorum.
Peki benim için?
Seni uzun boylu, esmer, güzel bir yabancı öpecek.
O ne ürkütücü.
Bitişik dükkanda mıknatıslı balık tutma oyunu vardı.
Yaklaşın. Mıknatıslı balık tutma oyununda şansınızı deneyin.
Ödül ne?
Pamuk şekeri. Her balığa bir tane.
O sırada Gizemli Mil penguenin dükkanına girdi ve mıknatıslı olta iğnelerini tahtalarıyla değiştirdi.
Al bakalım genç ayıcık.
Arkadaşlar balık tutmaya başladılar.
Hey, bir tane yakaladım.
Sadece şans.
Ve bir tane daha.
Bu imkansız.
Bir tane daha tuttum.
Bir tane daha.
Hile var.
Dört balık. Aferin sana tüylü dostum.
Bu haksızlık.
Boş ver. Ben hepimize yetecek kadar kazandım.
Yaşasın.
Yaşasın.
Panayır pengueni tam herkese şekerini veriyordu ki...
Ha ha.
Vay! Şimdi anladım. Gizemli Mili'nin söylediği her şey gerçekleşti.
Ne?
Ben kazandım.
Ben kaybettim.
Ve o pembe bir bulutun içinde.
O uzun boylu esmer güzel yabancı da yanıldı.
Hayır, yanılmadım. Hmm.
Oh.
Gizemli Mil hiçbir zaman yanılmaz. Wow.
Bu Mili.
Ups.
Ama sen yabancı değilsin.
Ama uzun boylu, esmer ve güzelim. Değil mi?
Aa, sanırım.
Haydi Pibi, şimdi ev zamanı. Önce oyuncakları topla. Bir şeyler ye, giy pijamaları. Dişlerini fırçala ve yat. Dişlerini fırçala ve yat.